Dün sabah altı elli sıralarında Van istikametinden Muradiye istikametine gitmekteydim. Ee, Muradiye cezaevini geçtikten sonra hava sisli ve buzlanma vardı. Ben de normal bir hızla gidiyordum. Aniden baktım önümde kaza olmuş. Kaza olmuş, tabii ayağımı frene atmak istemedim. Çünkü atsam buz, araba durmazdı. Kendimi kaldırıma attım. Araçlara çarpmamak için kaldırıma çıktım. Ee, elhamdülillah kaldırıma çıktım. Araç durdu. Sıkıntı olmadı.
Yolcularımda bir sıkıntı olmadı. Allah kaza bana vermedi. Herkesi aşağı otobüsten aşağı indirdim. Hiçbir yolcuma bir kaza bana gelmedi. Kendim de son anda aşağı indim. Yolcular aşağı inende hepsi beni tek tek öptüler gerçekten. Adamlar yani dediler sen bizi kurtardın, Allah göstermesin, bir kazanın içine girseydin bakın hepimiz ne haldeydik. Allah senden razı olsun, sen kaldırıma çıktığın için bize bir sıkıntı olmadı. Durmuştum tam yolcular aşağı indikten sonra üç araç da arkadan arkadan bana vurdu yani. Arkadan aracıma çarptı yani. Zaten bir araç takla atarak geldi. İki araç vurduktan sonra bir araç takla atarak geldi arkama. Elhamdülillah bir yıllarda bir sıkıntı yok, yaralama vardı ama şey yoktu. Herhangi bir sıkıntı yoktu yani.
Şoför güzel davrandı. Baya milletin e, hayatını kurtardı. Ben de o arabanın içindeydim. Yani adam güzel davrandı. Biz sakinleştik. Adamları hepsini dışarıya çıkarttık. Allah şükür or birinci kazada bir şey yok. Ama ikinci kazada baya yaralı veya ölü kişi insanlar var.
Önde de kaza var.